Çözüm süreciyle birlikte Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi de gündemde. Sizce sürece olumlu veya olumsuz etki eder mi?
Vallahi bilemiyorum. İnşallah eder. Öyle diyeyim. Vallahi e, meclise girmelerini çok istemem ben açıkçası. Ama yani adam suçsuz gibi geliyor bana.
Hakkında.
O yüzden çıksa iyi olur.
Tahliye edilmeli diyorsun.
Yani boşuna yatıyor gibi geliyor.
Ben çözüm sürecine kesinlikle inanmıyorum. Bu tamamen iktidarın kendisi için yani bir yeni bir süreç başlatıyor. Tekrar nasıl kazanırım diye bence oyundur tamamen. Öncelikle zaten Selahattin Demirtaş'ın bırakılması lazım. Çünkü tek başına zaten bir iktidar. Ben Tayyip Erdoğan'ın büyük bir oyun olduğunu düşünüyorum. Ben bu sürece güvenmiyorum. Ne olursa olsun bir devrimci olarak ben tekrar C H P'nin yanında olacağım bu sefer de.
İktidarın yaptıklarını ben onaylıyorum. Olur galiba. Olur. Devlet Bahçeli'nin dediği gibi yani iktidarın dediğini onaylıyorum. Olur tabii. Neden olmasın ki?
Hayır hayır, çözüm süreci diye bir şey yok ya. Katillerle ne çözüm süreci olur? Böyle bir şey düşünülebilir mi? Sen Türk devletisin. Devlet olarak sen teröristlerle masaya oturulur mu? Tamam, Demirtaş tahliye edilsin.
Konu itiraz edin.
O zaten niye yatıyor içeride? Ha, Kobani davasından yatıyor. Doğrudur. Cezasını çektiyse, süresi bittiyse çıkacak. Bunun şeysi yok ki insan olarak.
Onu ancak kanunu devlet bilir. Biz ne desek boş. Yani vatandaşın bileceği bir şey varsa o da devletin bildiği en doğrusu. Yani tahliyesi konusunda biz karar veremeyiz.